Evet arkadaşlar, geldik maçımıza. Hepiniz yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Arkadaşlar, çok beklediğimiz 4.4 güncellemesi şu anda oyunda. Arkadaşlar, eğer bu PUBG oynuyorsanız güncelleyip oynayabilirsiniz. Ben bir kez oynayayım dedim. Nasılmış? Arkadaşlar, çok güzel bir mod. 16 aboneye ulaştık. 20 abone olursak ellerinize kollarınıza sağlık. Arkadaşlar, bu arada Alperen ve Yaman'la da video çekmemi istiyorsanız like atın. Aa! Arkadaşlar, bir de böyle gezebiliyorsunuz. Muhafız kalkanı var. Şak kalkan yaptım. Takım arkadaşınızı böyle koruyabilirsiniz. Böyle. Koruma kalkanı. Bu da böyle zıplıyor. Sadece galiba 6 saniyesi var. Yani veya 30 saniye. Böyle çok güzel bir mod. Buna gideyim ya. Gitmeyeyim ya. Ölürüz. Direkt moda gideceğim. Hadi bakalım. Bas bas bas. Şak işaretleyelim. Cici bebe. Arkadaşlar, cici bebeğimi öldürüyoruz. Cici bebeği onun ağzına sokacağım. Cici bebe. Cici bebe nasılsın? <laughs> Cici bebeği öldürelim. Şu nerede? Bir yapalım. Baba Jeka. <laughs> İyice bütün yapayım. Tokyo'ya gideceğim. Bu arada arkadaşlar, böyle mermi çoğalıyor. Yani 35 mermi varken normalde 36 oldu. Normalde olmazdı ama neyse. Tamam. Evet. Olur.
Bisiklet almayacağım. Motorla gideceğim. Ben şuradaki
Marked a vehicle.
şeyi alacağım. Şurada.
Marked a location.
Biraz da üstü açık.
Marked a vehicle.
Onu alacağım. Bir de okey gideyim ya. Ay. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Aa, motor benim ihtiyacım. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum arkadaşlar. Ne yapacağımı bilenler biliyorum yazsın. Hadi inşallah olur ya. Haydi kanka. Haydi gazla. Bas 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 bas. Haydi. Haydi. Olmadı. Bir adam var. Anam. Lan bot taklidi. Allah. Tam kalmadım. Ulan. Hak yerini belli etmeseydin. Bekle lan. İşte. Tamam, ben sana pusu yapayım. Yap sen mi bana pusu yapacağım? Aa! Oğlum sen nasıl geldin buraya? Aa, drop var. Oo, drop'a da çömeliyorlar ya. Drop'u görmedim. Neyse arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Şöyle. <sighs> Arkadaşımızı da başlamışım. Neyse biz maçımıza başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay ay ay. Ay. Arkadaşlar 20 aboneye ulaşmak üzereyiz. 4 abone. Ay ay. Elime M4 de geçmedi ya. Şimdi geçti. Kankam.
Bas geleyim bak. Bak. Kafana şekerim bak. Lan şakalarla güzelim.
Oo.
Şimdi kaçı kas bas. Gaza bas geleyim bak.
Ne ya? Ben yapamam. Neyse. Arkadaşlar ses takımı al. Kapat. Tamam. Kapışmalarını izleyeceğim. Neyse. Arkadaşlar bunu öldürmemi istiyorsanız like atın. Veya Eren'i öldürelim. Uçak sahibiymiş. Hadi bakalım. Beni böyle bırakıp gitme. No öyle. Oo, kaplan köpek escort. Hadi bakalım. Ros maske boy. Story Sasuke. Ben Sasuke PUBG Mobile. Oy, oy, oy. Sasuke PUBG Mobile. Sasuke PUBG Mobile. Arkadaşlar bu arada videoyu kendi kendine kapanabiliyor. Yani kapandığında niye kapattın demeyin. Ben kapatmıyorum yani. Kendi kendine kapanıyor. Arsa bizden iyisi diyor tebeklerim baba. Oy. Şuraya atlayacağım, adam yok galiba. İlhan. İlhan. Bunlar nereye geldi arkadaşlar buraya?
Her hafta bir deneyim. Geldi geldi gelmezse zaten aynı şekilde devam
Hı. Bakalım.
Hadi gidelim. Şu bombayı alacağım. Abi bizon var ya adamda. Aha. Bu emoji çeken değil miydi? Bir dakika. Emoji çekeni tek bombayı alabilir miyiz arkadaşlar? Bizar. Bizar mıydı onun adı? Oo, helal lan. Hayır. Abi ya. Bu ne? PS yemişti. Neyse. Şu moda gideceğim. Modlara ölürsek. Arkadaşlar. Ne yapalım? Oo, maçta Firavun var. Ay ay ay. Kamaleadar. Kamaleadar. Ay ay. Atla kankacığım. 71 Ömer. 71 Ömer tamam ya. İyi oynuyorsun. Bu araba var. Çatıya alabiliyor muyuz? Alamıyoruz galiba. Evet alamıyoruz. Neyse. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. 162 var.
Ne? Ne bakıyorsun?
Ne oldu?
Kızım kalksana.
Hadi.
Annem dedim ya dolaptakileri dök.
Canı bir.
Şunları koy.
Sıkıştım. Arkadaşlar Eren. Aldık Eren'i. Ama canım yok. Ben şu Eren'i çekeceğim. Bas git bas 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 bas. Canım yok. Daha şeyi alacağım. Burada. Bence. Değilmiş. İçeride.
Gel gel.
Tamam. Bu da gitti.
Oo. Kitimiz yok. Şu kiti alalım. Mermi. Arkada. Oo.
75 yapmış dedi. Adamın ortalaması da çok iyi dedi.
Oh, helal. Çek onu. Tamam. Bunu patlatırsam çok iyi olacak. Oo. Yeri çok iyi. Adamın yeri harbi çok iyi. Tamam. Oo.
Olursa öyle olur.
Bu loot'u alıp direkt buradan uzaklaşacağım.
Tamam.
Kaç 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 kaç. Abi lootumuz. Ha, in in in. Ölürüz. Abi hiç mi araç yok?
En aşağı sistemde görürsünüz dedi. Yani işte denedik.
Arnavut var.
Ne dersin zaten puanla dedi, kesinlikle dedi, puanla dedi oynamak yok dedi.
Oo. Ömer burada.
Hani dedi
Arkadaşlar Ömer'i vuralım mı?
bekleyen öğrenci sayısı kaç dedi, dedim 37 kişi bekliyor. 37 kişinin arasında dedi en yüksek puanı hangisiyse dedi, kiminse dedi o öğrenciyi kabul ederler.
Hadi vururuz bence. Yok ya.
Ama dedi hani dedi şey olarak da dedi, hani okullar açıldıktan sonra dedi kişiler dediler memnun olmuyorlar dedi, işte şu okula alalım, bu Vardı, haftalık olarak değiştiriyorlar.
Tamam. Arkadaşlar oynayacağım ya. Oynamayayım.
O durumda dedi, siz de dedi haftalık verin dedi.
Kaç. Hem araç var.
Cuma günleri dedi ve ben dedi akşam olan bir olan sistemde görüşürüz.
Önde direkt ölebiliriz. Direkt kaçacağım.
Perşembe öyle
Abi. UMP'miz vardı. Şimdi Groza AVM'miz var.
Şeyde de Beyza'nın da bir tane devlet öğretmeni varmış.
Sabır bey.
Onu tanıyorlarmış. O da demiş hani sen demiş işte
Sabret, sabret. Şok.
Ya en azından hani birimizden birine yakın olsun ki yazı var işte, kışı var, sıkıntısı var, sorunu var.
Abi motorun hiç mi gücü yok? Ya. Bir saniye arkadaşlar. Ay. Oh, düşeceğiz, düşeceğiz. Tamam.
İşte 40 yani.
Bir saniye. Biz. Ah. Tamam. Bayım o değil. Eğer arabayı olsam alacağım. Burada dön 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 dön. Abi araç hiç yok. Tokilere bakacağım. Öyle.
Benim bu arada oraya gel. Anne servis ayarlamaz. Babamda kalacağım. Teyze.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Oo.
Teyze ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun teyze?
Oo, kara köpek balığı dalga seti var.
Halı mı açmışsın?
Aldım.
Rahatladın mı?
Bir saniye.
Ne yapıyorsun teyze?
Ya video çekiyorum. Bir saniye. 4x'e bakayım. Arkadaşlar niye böyle durdu? Bilen var mı?
Yapmıyorsun. Yapacağım diyorsun, yapmıyorsun.
Hayda. Kankacığım. Kabul etmeyeceğim. Video çekiyorum yerine bir rahat bırakma ya. Normalde söylüyorum arkadaşlar. Video çekeceğim diye. Hiç dinlemiyorlar işte. Bir saniye. Tokiler boş mu?
Anne.
Saniye.
Ya servise gerek yok ya, saçmalamayın.
Saniye, saniye, saniye. Hadi. Bulma çektim. Su var mı diye.
Kendine gel.
Hı.
Kendine gel.
Ya video çekiyorum, video. Paylaşacağım abi bunu.
Ne yapayım?
Anne.
Altına yalnız yakışıklı kızlar değil mi?
Ölmeyelim. Arkadaşlar bunun kusuruna bakmayın.
Boş yapma, ne kusuru?
Senin kusurun var. Şunu basalım.
İki takıldık fena. Geldi buldu bizi bela.
Bir sus!
Sen boş yapma.
Allah'ım. Ne arkadaşlar ya? Müzik kutusuna ayarlanmalıdır. Araba, aha.
Ya.
Aa! Hayır!
Sakin ol.
Hayır! Arkadaşlar ne olur? Hayır ya. Abi.
Ses topu.
Hayır. AVM'yi çekemedim ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bay bay. Görüşürüz.